A Life Hospital Doğrusu Nedir'i sunar.
Ben Doktor Hayati Aslantaş, genel cerrahi uzmanıyım. Bugün sizlere minimal invazif cerrahi ve laparoskopik ameliyatlarla ilgili kısa bir giriş yapmaya çalışacağım. Minimal invazif cerrahi dediğimiz zaman genelde kapalı ameliyatları anlıyoruz. Bu ameliyatlar küçük deliklerden büyük ve gelişmiş görüntüleme sistemleri kullanılarak büyük ameliyatları yapmak demektir. Hastanın boşluklarına bu şekilde trokar dediğimiz malzemelerle girerek bunların içinden ve hastanın boşluklarına gaz vererek, özellikle karbondioksit gazı vererek bunların içinden kullandığımız bu uzun aletlerimizi kullanarak bu ameliyatları yapıyoruz. En çok bilinen bu ameliyatların içinde laparoskopik safra kesesi ameliyatları gelmektedir. Günümüzde bu yöntemle birçok ameliyatlar yapılmaktadır. Safra kesesinin yanında apandisit ameliyatları, mide ameliyatları, reflü ameliyatları, tüp mide ameliyatları, obezite, şişmanlık ameliyatları gibi, fıtıklar gibi birçok ameliyat türleri bu şekilde laparoskopik olarak yapılmaktadır. 4 veya 5 küçük insizyondan yaklaşık 1 cm ve 5 mm'lik 4-5 delikten girerek yemek borusunu normal yerine çekip mideyi yemek borusunun etrafına sararak daha yüksek basınçlı bir bölge oluşturmak suretiyle reflü tedavisi de laparoskopik yani minimal invazif cerrahi yöntemle tedavi edilmektedir. Şişmanlık tedavisinde de laparoskopik yöntemler yani minimal invazif cerrahi yöntemler artık kullanılmaktadır. Bu yöntemlerde tüp mide ameliyatı denilen midenin büyük bir kısmının çıkarılarak bir tüp şekline getirilmesiyle oluşan sleeve gastrektomi ameliyatı da 4 veya yine 5 küçük insizyondan, küçük bir delikten hastanın karın boşluğuna girerek midenin yaklaşık %70-80'inin çıkarılmak suretiyle ve midenin tüp şekline getirilmek suretiyle uygulanabilmektedir. Çeşitli yöntemlerle uzun süre karın ağrısı veya teşhis koyulamamış hastalarda, yapılan radyolojik tetkiklerde tam teşhis koyulamamış hastalıklarda veya bazı durumlarda bir de tanısal laparoskopi denen bir şey var. Hastanın karnına video laparoskopik olarak görüntüleme suretiyle girerek hastanın karın ağrısının veya hastalıklarının teşhisinde de bu laparoskopik ameliyatları ve minimal invazif yöntemleri kullanmaktayız. Bu yöntemler tabii uzmanlaşmış ve tecrübeli merkezlerde yapılmaya devam etmektedir. Hastaların bu merkezlere başvurmaları yeterli tedavi almalarını sağlayacaklardır. Hepinize sağlıklı ve mutlu günler dilerim.
A Life Hospital Doğrusu Nedir'i sundu.